Merhaba hocam. Ben bu şekilde iki aşamadan oluşan bir etkinlik yaptım. Etkinlik otuz altı kırk sekiz aylık çocuklara uygun. Burada ruloların üzerine bazı hayvan resimleri çizdim. Ee, burada çocuktan beklediğim parçaları doğru bir şekilde bir araya getirerek bütün oluşturması. Etkinliğin amacı da zaten çocuğun parça bütün ilişkisini kavramasını sağlamak. Çocuk tabii bunu rengine ve şekline bakarak deneyerek yapmaya çalışacak. Burada bütün olarak bir köpek oluştu mesela. Burada tavşan oluştu. Burada da maymun. Çocuk parçaları birleştirdikten sonra ikinci etkinliğe geçecek. İkinci etkinlikte de yine aynı hayvanların olduğu küçük bir eşleştirme etkinliği yapmak istedim. Burada ise çocuk doğru besinleri doğru hayvanla eşleştirecek. Örneğin tavşan havuç yediği için havuçla eşleşecek. Maymun da muz yer. Köpek ise kemik yer. Etkinliğim bu şekildeydi.